Biz yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu diye soruyoruz. Savcılar Cumhurbaşkanı'na hakaretten soruşturma başlatıyor. Ben bir şeyi merak ediyorum. Savcılara bir şey soruyorum. Bu işin Cumhurbaşkanı'yla ilişkisini nasıl anladınız? yüz yirmi sekiz milyar doların kaybolmasında Cumhurbaşkanı'na dönük bir şey olduğunu nasıl birden fark ettiniz? Dün Mudanya'da afişleri indirdiler. yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu diye sormuşuz afişlerde. Savcı Cumhurbaşkanı'na hakaret ediliyor diye afişleri indirdi. Bugün Kuşadası'nda ve Söke'de yine yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu diye afiş asmışız. O afişleri indirmişler. Savcı talimat veriyor. Mülki idare amirleri talimat veriyor. Polis gidiyor ve afişleri indiriyor. Yani ben merak ediyorum. Eskiden böyle bir durumda, böyle bir soru ortaya atıldığında savcılar ne oldu bu yüz yirmi sekiz milyar dolar? Bu milletin bir katrilyon lirası ne oldu diye onu takip ederlerdi. Şimdi soruyu soranları takip ediyorlar. Şimdi soruyu soran pankartları takip ediyorlar. Şu Türkiye'nin haline bakın. Ne yaparsanız yapın. Afişleri indirin, evlerimize asacağız. Evlerden indirin, sokaklarda gezeceğiz, teşhir edeceğiz. Bu memleketin tüyü bitmemiş yetimin bir katrilyondan fazla parası nereye gitti? Savcının işi ortada bir soygun varsa onu araştırmaktır. Savcının işi buna dikkat çekenleri, bunun hesabını soranları, bu milletin parasının hesabını soranları takip etmek değildir. Savcının işi bu milletin parasını takip etmektir. Saray rejiminin bizi getirdiği yere bir bakın. Lime lime dökülüyorsunuz. Lime lime ve gideceksiniz. Başka yolu yok.